Herkese selam. Yepyeni bir mekanla karşınızdayım. Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'nde, Çukurambar'da yepyeni bir mekan açıldı. Lizboon Coffee More. Nitelikli kahveleriyle, filtre kahveleri, aromatik kahveleri gibi kahvenin her türlü çeşidini bulabileceğiniz bir mekan. Şimdi size mesela demleme kahvesini gösteriyorum ve gerçekten inanılmaz bir kahve türü, kesinlikle tavsiye edeceğim lezzetlerden. Aynı zamanda günlük yapılan taptazecik tatlıları da var. Giderseniz eğer mutlaka bir tadına bakın. Böyle paket işi kahveler de alabiliyorsunuz. Mekanda çekilme işlemi de yapılıp istediğiniz gibi size verilebiliyor. Çok şık dekore edilmiş, inanılmaz güzel bir ortamı var. Böyle hem ders çalışma alanları hem de, e, rahat sohbet edebileceğiniz şık bir mekan. Şömine falan eklenmesi de gerçekten çok hoş olmuş. E, yüksek tavan olması çok geniş, ferah bir hava katmış. Kesinlikle tavsiye edeceğim mekanlar arasına girmiş. Giderseniz mutlaka benim için de bir kahve için.